Arkadaşlar ben Efe. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash güncelleme halini oynayacağız.
Anladım abi. Çocuğun çocukluğuna mı ineceğiz?
Evet, oyuna yeni kule gelmiş diye gördüm.
Üçüncü haftaya mı gideceğiz? Ne yapacağız yani?
Bakalım e, hiçbir şey olmamış.
Biz gözlemliyoruz şu anda.
E, oy.
Ekran isterseniz beraber gözlemleyelim. He? Ben on bir yıllık dayısıyım.
Ana.
Acayip tanıyorum. Şerefsiz. Oğlum ben gözlemleyeceğim sizi.
Girelim.
Ne yaptık? Evet.
Ana.
Ne, ne yapıyoruz şimdi? Rahat durun. Tamam rahat.
Bekleyin be.
Gerçekten hazır oldu. Evet, biraz daha
Her şey burada.
böyle ki arkadaşını tut götür
Hadi gelin.
Ne yaptın dayısının gülü? Dayı hoş geldin. Çocukları avutuyorum ben. Eyle boş ver çocukları.
Hadi gelin şu adama yardım edelim ve şu yeni gelen kuleyi alalım. Yani sanırım bunu yendikten sonra alabiliyoruz. Kar... Evet. Yeni yıl gelmiş. <coughs> Pardon. Uzun zamandır oynamıyorum. Ben özlemişim.
Psikopatı bulacağız. Elimde birkaç tane bilmece var ve bu bilmeceler verdiğiniz cevaplara göre psikopat mısınız değil misiniz onu öğreneceğiz.
Bin. Bip.
Ama tabii ki müsaitleyen sadece eğlenceli bir şey.
Bip bip bip. Şaka yapıyorum. Santa's Workshop.
Yani soruları zorlamamıza, engellememize gerek yok arkadaşlar.
Zor diyor. Bana zor işlemez kardeş.
Yay.
Bana zor izlemez. İşlemiş bana zor.
Bu videoyu kanalından gördüm.
Kardeş.
Hoşuma gitti ve sizinle denemek istediğim için yapmaya karar verdim. Sağ olun.
Aga internet kötü.
O yüzden bugün yanımda
Heh.
tabii ki arkadaşlarım Alparslan bana trip atacağı için Lexi'yi aldım.
Lan ne ara öldük?
It's not that much damage.
Ne demeye çalışıyorsun?
Could, could be a lot worse. How about a little more? Oh, he's going for the chainsaw. Seriously, do not try, never attempt this.
Ee,
Phil has gone too far. You sniffed too much flex glue, and now all he can see is Mark.
hiçbir şey anlamıyorum.
That's a lot of damage.
Bunlar. What? Unutmuşum be. Adam jet koydu. Buradan da mı gelecekler? Güzel. Dan dan dan.
Hayır hayır, çok tatlı olursun.
Sanırım sadece buradan geliyorlar.
Eline sağlık.
Oradan da gelebiliyorlarmış, eyvah.
Baksanıza iki yerden de gelebiliyorlar. Şimdi hala buradan geliyorlar. Ana yeni küp. Kırmızı küp. Çok yap yapmacık bir isimmiş kanki. Şu tarafları doğru koyalım da. Eh, güzel. Oh, azıcık can acıtıyor he. Özlemişim be. Oo, oo, oo. Hayır, kırmızı küp gidemedi. <coughs>
Beni gösterdi.
Puh.
Böyle yukarı aşağı gidiyor. Önce aşağı sonra yukarı.
Aga kesmeyi ke skiplemeyi kes diyeceğim de bana işime de yarıyor. Bak aga bir ara buradan da gelecek eminim. Bir ara buradan da gelecek.
Ben de kaçıncı kat daha yaşadığını saymaya başladım.
Şuraya e, olur. Bu ne? Gingerbread. E, buraya boxer mı koysak? Yok ya, Smasher koyacağım ben.
Tamam yeter.
Ee,
Silahtan çok bahsettik bir soru.
bence de Smasher.
Hangi silah kullanmayı tercih edersiniz? A
Ben dem dere dem dem dem.
ya da Kuzey Afrika'daki kahramanların sonraki çöl sıçanlarının alfabeyle anılan İngiliz
Piu. Pipiri piu.
yirmi sekiz nolu çanta
Oh, wow, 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 wow.
Tanklar sadece psikopatlar için değil, herkes için eğlenceli bir konsept. Aynı World of Tanks'ta da herkes için olması gibi.
Piu.
Hem de ücretsiz.
İyisin ha.
Tam da arkadaşlarınızla takım kurup oynayabilirsiniz. Ya sen de oynayabilirsin.
Ama
Hayır hayır merak etme. Bilgisayarda ve tüm konsollarda oynanabilirler. O yüzden istediğiniz zaman istediğiniz yerde oynayabilirsiniz.
Ee,
eğer biraz daha devam edersen seni saldıracağım.
Yok yok, sadece saldırmana gerek yok. Pusu kurabilir,
tamamdır. Buraya koyacağım. Böyle koyacağım.
ederek uzaktan vurabilirsin.
Koyacağım karakter kesin. Yeah.
Vay be Latife, bu oyunu oynamak için bu kadar heyecanlandığını bilmiyordum.
Piu. Ba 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 ba. Hayır hayır. Oha.
Bırak. Hadi açalım.
Bu ne la? Ana yeni karakter.
Şu an çok fazla şeyler. Mesela oyuna ilk defa hoş geldin.
Nasıl aldın la bunu? Nasıl aldın lan bunu? Nasıl?
Ağır tank, Cromwell B seviye altı.
Aga hiçbir şey anlamadım.
Kiralık tank, Tiger yüz otuz bir.
Nasıl aldığını mı düşünüyorsun?
Vay ya, böyle tank. Nasıl?
Oynayasım geldi ama öncesinden devam ediyorum. Biraz hayal canlandırmalı
Aldım da. Verildi.
Siyah saçları var ama siyah.
Aga artık bu bende de var.
O zaman niye kız kardeşim?
Durun. Tamamdır arkadaşlar. Bu iş halde. O. Bin bari. Oo. on beş sıkıntılı olacak diyorlar. Adam da ya bayağı iyiymiş ha. Adam sanırım birisiyle buraya önceden gelmiş. Adam bir de can doldurma koydu ya. Sen bana para mı verdin oyun? O zaman şimdi şov başlıyor. Aga bu arkadaki ses ne ya? Adam konuşuyor arkada. Neyse durun, telif yiyeceğiz.
Çünkü adamı tekrar görüp başka bir
Acaba oyunu bitirince de pardon bunu burayı da bitirince farklı bir şey verecek mi? Abal bayağı havalıymış. Üf üf üf, şunun tipe bak tipe. O. Eyvah, oradan da mı gelmeye başladı? İnanamıyorum. Ama ben ne demiştim? Ben ne demiştim? Ana buradan geliyor. Şuraya da Wizard koysak iyi olur. Wizard. Bak sadece bir tane koyabiliyor muyuz? Çok sıkıntı. Neyse be. Range'i artıyor. Hayır. Bir şey değil mi? Güzelmiş ha. Bell. Eyvah, ölmez bu. O zaman şuraya makine iyi olur. Tüh ya, şuna vermiyor. Eyvah.
Piu. Ya şimdi de buradan geliyor. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Daha fazla. No! No! Goodbye. Neyse gelin şu yeni kuleyi deneyelim. Bakalım nasılmış.
elli dolarlık, elli dolarlık bıçak alırım işte birisi.
Ee, çık. A G tuşunu ben bilmiyorum.
Doğru, şu an kurda elli dolar kaç lira ediyor lan bakayım?
Piu.
Oğlum parayı o kadar öldüreceğim de o kadar para mı vereyim ona ya?
Piu.
Bıçağını alırım satarım. Aa.
Ekonomi yüzünden varsayımlı bir soruya bile cevap veremiyorsunuz ama.
Piu.
Kafamda bir senaryo oluştu.
Korkuyorum.
<laughs> Hayır. Herkes
Evet. Bir bakalım. Din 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 din. Şimdi o nereye geldi?
elli dolarlık bıçağı
Ee, burada değil. Burada hiç değil. Burada hayatta olmaz. Bekleyin ben şunu bir... Arkadaşlar Soul Speaker diye bir kole aldım az önce. Challenge'da e, şu görevi aldım. Durun bir göstereyim. Şunu aldım. İnjon e, garip geldi. Join at ve o kuleyi aldım. Evet, buraya geri geldim adamım. Hadi bir bakalım. Bir oyun yüklensin.
İşte çalışmamıştım. Tamamen aşırı sağlam bir
Hadi bakalım nereye geldi acaba?
yayın yaptım.
<gasps> Soul Speaker.
Cumartesi saat sekizde galiba.
Oha. Çok iyi. Lan çok iyi.
Bu işlerin hepsi tamamen ilgilenmemi gerektirmişti.
Boxer'ı çıkartırım. Dur bir. Boxer'ı çıkar. Smasher'ı al. Ama o yeni kulemi nereden alacağım işte.
Restoranında çalıştığım zaman başıma geldi.
Ee,
Şimdi bir sıkıntı olmaması için çalıştığım isim vermem lazım.
hala onu anlayamadım.
O yüzden bu restorana
Bir dakika lan. Acaba şöyle mi yapacağız?
bıçağı no way.
Play.
Bir fast food restoranında çalışmak kişiye özel değil. Ben de çalıştığıma göre benim de hikayeyi anlatmamda bir sakınca yok bence. Bunu merak eden birlikte hikayeye geçebiliriz.
E, gidelim.
Çalıştığım Sablo bir yerdeydi.
Şimdi nereden alacağım?
Bu yüzden müşterilerimiz arasında fazla ortalama bir sayı vermem gerekirse içeri giren müşteriden sadece ikisi falan Türk oluyordu.
Derken challenge.
O yüzden iş için çoğunlukla İngilizce konuşmamız gerekiyordu.
Challenge'lar. Task, task.
Zaten çalışanlar da yabancı dil bilip bilmemesine göre alındığı için çok da sıkıntı yoktu.
Level elli.
Ama müşterilerimiz bazen gelen yabancı İngilizce bilmeyen de oluyordu.
Aga dalga mı geçiyorsun? Ben onu nereden alacağım?
Sonuçta Sablon Rey müşterinin yemeği yapıyor.
Allah Allah.
İletişim kurarak adım adım yaptığımız bir yer.
O yüzden bu bir problemdi.
Neyse gelin şu herifi de yardım edelim.
Şöyle güzel bir yanı vardı. Sadece el işaretleriyle göstererek yarı yamalak İngilizce bilen bir müşterinin yemeğini rahatça hazırlayabiliyorduk. Would you like this bread?
Ay. Enerjim geldi ya.
Alright.
<coughs> Nem nem.
Do you want the full bread or only the half?
Dip. Dip. Dio ba ba ba.
Alright, full bread. Hatta bunu bir ileri seviyeye taşıyıp hiç konuşmadan sadece el işaretleriyle anlaşabilen çalışma arkadaşlarımız da vardı.
Bip.
Bilmeyen müşteri geldiğinde de onlara paslardık.
Piu. Bip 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 bip.
Gördüğüm ilk zamanlarda insanların dillerini nasıl konuşturduğuna İnsanların bir şeyler anlatması gerektiği zaman için nasıl yollar bulduğunu bayağı şaşırtmıştı beni o zamanlar.
on bire gelince yok ya da yok ya. Şey yapacağız şey. Şu sol speak. Sol speaker'ı göstereceğiz. Ready.
Farklı.
Burası sıkıcı.
Pero no dice nada mal.
Tamam geri geldim.
Estoy aburrido.
Aa.
Juro que estoy harto. Hay doscientos cuarenta y siete cuadros en esta animación.
Aga bana acil para lazım.
I can try to speak slower.
Tamam ya yine ben korurum bize.
De la vida. Dejo el canal. El trabajo de la... Kadın bana baktı.
Neden herkes şey yapıyor ki? Para biriktiriyor.
İspanyolca değil, Almanca çıktı aldı. Anlamıyorum. Ve emin ol sen daha sinirli konuştuğunda da anlamayacağım.
Ne?
Can you at least show us with your hands, please? Hands.
Piu! Ba ba ba.
Diyorum önümde. Eliyle işaret etse söz veriyorum sandviçin içine koyacaktım. Ama hayır. Daha bir ülkeye en basit iletişim kavramlarını bile öğrenmeden gelmişken zeytinin İspanyolcasını bilmiyor olmam kesinlikle benim hatam.
Aa.
Neyse ki sonunda benim tek tek sebzeleri göstermem ve kadının evet ya da hayır şeklinde anlamasıyla durumu kurtardım ve müşteriyi kasaya bıraktım.
Eyvah.
Ki orada da İspanyolca bilenlerin fiyatın ne kadar pahalı olduğu hakkında şikayetler edip ödeyelim deyip dediği zaman müdürümüz tarafından kovuldu.
No. No.
Ama işin iletişim sorunları müşterilerle yaşamıyorduk.
No, no, no. Not no, no.
Bir şekilde oraya doğru. Hatta ve kültürü Türkiye'de pek yok.
Hadi soul speaker.
O yüzden gelen müşteriler ya ben çok bilmiyorum, İlk defa
Nasıl bir şey? Ne? O geldi.
diyebiliyordu. Gene de iki tarafta güler yüzlü olduğundan çoğu zaman problem olmadan durumu hallettik.
What?
Çoğu zaman. Bunun dışında kalan zamanlarda ise
Herifi mi çağırdın lan sen? Ne yapıyorsun?
mesela bana bir gün lavaboya daha önce hiç gitmemiş bir amca geldi.
Bu ne lan?
Kadın arkadaşımıza klasik açıklamaları yapmaya başlamıştı. Birkaç tür ekmeğimiz var.
Görmüyor.
Yulaflı kepekli, parmesan kepekli ya da tercih edilen ekmeğimizdir.
Ya.
Hangisi istersiniz? Aa, ne zaman ekmekli olsun o? Ha, o olsun evet.
Dip.
Tamam o zaman bir tane tam kepekli.
Şöyle koy.
Peki kaç
Ne tamamdır. Nasıl bir şeysin sen?
Kaç lira?
Aga ne yapıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Aa, ne diyorsun lan sen? Şimdi bakın. Yabancılar İspanyolcayı çok bilindiği için genelde en hızlı şekilde müşteriyle ilgilenelim diye İngilizce'de soruyu kısaltarak söylüyoruz.
Biu. Biu.
Bu yüzden ekmeğimiz otuz santim mi olsun isterseniz on beş santim mi yerine kaç santim olsun ya da kaç santim alırsınız diyordu.
Piu. Piu.
Ama Türkçemiz sağ olsun, Türk müşteriler pek de faydalı olmuyor. Tabii istediğiniz şey de ergenlik değilse. Aynı zamanda doğru bilmeyen müşterilerle yaşadığımız diğer bir soruna da değinmeden geçemeyeceğim.
Hayır. Kanka sen ne yapıyorsun?
Şimdi bunu anlamanız için çalışma sistemimizi basitçe anlatmam lazım.
Hayalet mi ça- Hayalet çağırıyor.
Üç bölümden oluşan bir tezgahımız var ve üç kısımda ayrı ayrı kişiler bakıyor.
Nasıl?
İlk bölümdeki çalışan müşteriyi karşılar,
He. Hayalet çıktığında parlar diyor da.
seçimini yapıp isteğe bağlı sandviçi kızartarak siparişi başlatır. İkinci kısımda sebzeler ve soslarla sandviç bitirilir, kapatılır ve tabaklara yerleştirilir.
Daha mı hızlı mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun şimdi?
Elime alırım ve sandviçi teslim ederim. Yani bir müşteri sipariş
He sen saldırmıyorsun yalnız sanırım.
ilerler. O yüzden biri kasaya geldiği zaman diğer iki kısım yeni bir müşteriyle ilgilenip
Yani bu da başka bir şey.
bazı müşteriler siparişi verirken değil de kasaya ödeme yaparken patates kızartması gibi ekstra menü isterdi.
Miu. Piu.
Şey, bir de patates kızartması oluyor.
Bak sen sanırım saldırmıyorsun.
Tabii, buyurun. Ne sandın? Çok yavaş olduğundan patatesleri çıkarıp sana verir.
Piu.
De kızartayım falan. Zaman gerekiyor, zaman. İlk standta duran, kızartma işiyle uğraşan arkadaş önündeki müşteriyi bırakıp
Piu. Oha oha. Yavaş lan.
hiç derde yok. Müşteri az önce biz geçiniyor. Hatta çalışan arkadaşlarla bu konular hakkında konuşurken en sinir bozucu müşteri tiplerimiz sipariş bittikten sonra patates isteyen kişilerin listelerini
Of. Bakın benimki işe yaradı.
Mesela normalde Subway kurabiyelerini isterseniz ısıtabilirsiniz.
Piu.
Bunun için Subway'lerde mikrodalga fırın bulunur.
Piu.
Ama bizim çalışma başladığımız zaman o şube yeni açılmıştı.
Bi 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 bi. Bi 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 bi.
Mikrodalga fırınımız yoktu. Gene de etleri pişirdiğiniz hızlı fırına üç dört saniye bıraktığınızda kurabiyenin alıyordu.
Ne?
Sevdiğimiz müşteriler için iki üç saniye ısını yapardık.
Ne? Ne?
Ama diğer müşterilere kusura bakmayın mikrodalga almadık, henüz ısıtamıyoruz derdik. Bir gün bomboş dükkana gelen bir müşteri kurabiyesinin ısıtılmasını istedi.
Ne?
Dayı diye seslendiğimiz bir çalışma arkadaşım vardı. Dayı da üşendiği için kusura bakmayın ısıtamıyoruz diyerek müşteriye kurabiyesini verdi ve uğurladı. O sırada kendi kurabiyesini alıp hızlı fırına attı ve havalı havalı.
Ne?
Ha, bak ısıtamıyoruz aynen ha, senle mi uğraşacağım be tavırlarını girdi.
Bakalım ne yazıyor. Göz ile alakalı bir şey diyor da anlamadım.
Şimdi şu an açman lazım yoksa kurabiye mahvolacak. Olmaz.
Ne?
Artık Müşteri çıktıktan hemen sonra kurabiye kurabiye çıkardı.
Bakın gözleri
Hani suflenin içi böyle sıçraması olur ya.
ne?
Aynı o kıvamdaydı kurabiye. Arkadaş da gururuna yediremeyip çocuklaymıştı. Tamam biliyorum. Pek de iyi bir davranış değil. Ama sonuçta biz de insanız. Bazen Sanki bunu söylemeden videoyu bitiremeyeceğim. Çok tatlı, gülü yüzü gülmeden müşteriler de olsa birçok müşteri tavrıyla işimizi bizim için
Bak sen de Summoning'sin. Öyle olsun aga. Öyle olsun.
fast food restoranı, garsonluk, kasiyerlik gibi işlerde çalışan
Ben şuralara ekibi kurmaya başlayayım.
ama bir insana hizmetçi
Çünkü boss buradan gelecek biliyorsunuz yani.
belki okul masraflarını ödemek, belki istediği işi yaparken bütün şeyleri almak için çalışıyorlar.
Oha. Heh.
O yüzden onlara sanki kölenizmiş gibi davranmanıza gerek yok. Evet, onların işini de yapmaları gerekiyor.
Bak şunu satsak. Başka yere koysak.
Ki zaten işlerini düzgün yapabilmek için buradalar.
Heh, şuraya koy.
Saygılı davranıp yardımcı olacaklar.
Bir şey değil mi? İyiymiş.
Sırf siz bağırmayın diye değil. Hem kim bilir, belki sizin bağırdığınız, kaba davrandığınız gün gelir oradan kazandığı parayla evini.
Piu. <coughs> Ah.
Zamanında üniversite için şehir dışına çıkmıştım ve tek yaşıyordum. Ne güzel değil mi? Kafan rahat, tek başınasın. Dakikada bir oda baskını yapan, dışarı çıkacakken nereye bu saatte
Uhuhu, iyi para.
aynı zamanda dışarı çıkarken giydiğiniz kıyafetleri yıkayan, yıkanması için alınan temizlik malzemelerinin alışverişini yapan, o çamaşır makinesinin ortalarını temizleyen, evi süpüren, silen kimse de yok.
Piu. Ah.
Hmm, ne kadar rahat.
Eyvah eyvah.
Değil mi?
Eyvah.
Ulan dolapta neden yemek spamlanmıyor lan? Açık kapalı
Hayır hayır. Ya olmaz. Ya sen yapacağın işi.
şeylerden biri de temizlik malzemelerinin adını, fiyatını, ne zaman ne kadar
Sen yapacağın işi. Yapacağın işi. Sen yapacağın işi ya.
oranları geç. En zor hesap doldurmak.
Neyse. Şunu alalım. Bav.
Korkmuyorum aslında. Ve korktuğum şeyler genel olarak belli.
Bab. Barabab.
Uçaklar, uçaklar, dar alanlar ve karanlık.
Evet, sol speaker'ımızı aldık. Güzelmiş.
Ki karanlık bunların arasında benim için en rahatsız edici olanlardan biri.
Tam bakamadık ama.
Çünkü ben karanlıktan korkuyorum dedim.
Ama şimdi onu nasıl alıyoruz?
Kapatınca odaya kadar
O benim özel kulemi nereden alıyoruz?
alamasın. Korkusu.
Bunda hiç değil.
Daha çok üniversite için zaman tek başıma yaşarken bekleyip gecenin üçünde gittiği zaman anahtar ve telefonumu alıp güneş doğana kadar evin yanındaki pastanede oturduğum korkudan bahsediyorum.
Burada neden olsun ki? Challenge'lar. Tüm challenge'ları tamamla.
Ama hayır.
Onu görmediniz.
Bu öyle korktuğum için yaptığım en çılgınca şey değil.
Normal haritalar.
O gün çok normal geçen bir günün sonunda eve girip kahvemi aldım ve biraz kafa dinleyeyim dedim.
Gitti.
O sırada onu gördüm.
Di.
Devasa, iğrenç, korkutucu bir şeydi.
Al. Al. Al.
Kaçmanın yollarını düşünmeye başlamıştım bile.
Al. Al.
Nasıl olduğunu bile
Nasıl alıyorum oğlum?
titreye titreye evlendiği için taşınan bir iki sokak ötede oturan eski ev arkadaşım.
Lan onu nasıl takıyorum? Nasıl? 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 Özel bir yer mi var lan onu takmak için?
Sağ olsun çok da bekletmedi kendisi. Odamın kapısıyla dış kapıda yan
Nereden alıyorsunuz lan onu?
kapıyı kolayca açabildim. Sonrasında sadece korkmuş bir şekilde salonun ortasını işaret ettim.
Nereden alıyorsunuz?
Ulan
<coughs> Nereden?
neydi bu böcek?
Delireceğim.
Hamam böceğini peçeteyle eline aldı ve çöpe attı.
Evet, level sekiz anladım, tamam. Burada mı bir şey var? Yok, burada da yok. Nereden alıyorum Allah Allah. Burada da hiç yok.
Bana ilgi çekici bir hikaye lazım.
Olamadı bak şimdi.
O zaman nerede? Çıldıracağım.
Böyle bir on bir on iki yaşlarında falan acayip
Burada da değil. Burada niye olsun?
O zamanlar Roblox oynuyorum. Roblox'ta da
Aa!
Özür dilerim. Evet, Roblox oynuyorsun. Roblox oynuyorum.
Aa!
Şeyler oynuyorum. Roleplay oyunları var.
Aga gizli bir yere mi koydunuz? Ne yaptınız Allah Allah?
Bir tane de şey olmuştu böyle. Kraliyet roleplay, tamam mı? İşte ne bileyim melekler, prensesler falan, şövalye, mövalye bunlar oynuyordu.
Ya Bismillah.
Böyle işte bildiğin kraliyet şeyi. Hı hı.
Nereden? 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 Cevap ver.
Bir gün girdim işte.
Lan oyun cevap versene.
Serverde falan hiç Türk yok. iki bin on
Cevap ver.
henüz Türkler orayı keşfedemedi. Yani
Evet arkadaşlar yeni kostüm buldum.
bir bir insan falan düşünmüyor.
Gerçekten. İstemeden buldum.
Yani Şimdi sen bu kanatların bakımı ne kadar tutuyor biliyor musun?
Yardım edin.
Evet, yağlaması falan hani. Ya
<coughs>
aynen ya da işte prensesler rahatsız olur abi sesten falan yani. Lütfen. Ee, Prenses Tuana buyur devam et.
Ne? Sen benimle dalga mı geç?
Sorgulamadan
Evet arkadaşlar Heavy Gunner'ın sadece bir kostümüymüş.
bayağı
Evet.
Sesi gitti.
İlk saattir bunun için uğraşıyormuşum.
Tuana neymiş yani?
Ee, ne çıkartalım da onu koyalım.
Takıldınız. Aynen.
Şey, şey çıkartalım ya makinisti.
Oyunda akşam oldu.
Ama yok ya, makinist önemli.
Yatmam gerek. Uyumam gerek.
Durun bir ekibi bir çıkartalım. Evet şimdi.
Yatak odamda
<coughs> Şunu bir dene şu ekibi bir hazırlayalım. Evet, Soul Speaker'ı alıyoruz.
rüyalarımı senin omuzlarına atladım tabii.
Wizard'ı kesin alıyoruz. Nerede o? Heh.
Yalnız.
Ee, Smasher almasam mı?
Keyif istiyorum sadece. Fazla değil. Biraz. Ya emin değilim.
Bir de seni alayım.
Demek arasında kaldım. Birazcık tepkilerine bağlıyım.
Hmm, bir de seni alayım. E, tamamdır. Hadi o zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hadi hepinize görüşürüz.